Yalova merkeze geldiğinizde rahatsız olduğunuz bir şey söyler misiniz?
Arap nüfusunun çokluğu.
Merkeze geldiğimizde bize yapışan çingene ablalardan gerçekten bıktık. Ya şurada kız kıza bile gezemiyoruz. Yani kız kıza gezsek bile bize çiçek satmaya çalışıyorlar.
Gotik kızlar.
Yabancılar.
Otopark sorunu, park yeri bulunamaması, rahat park yeri olmaması.
Seçim arabalarının biz fakültedeyken sürekli son ses açıp böyle şarkılarını söylemeleri.
Şu an için seçim arabalarının çıkardığı sesler, bu gürültü kirliliğinden rahatsız oluyorum, evet.
Zaten merkezde oturduğum için park sorunu.
En büyük sıkıntımız otopark sorunu. Araç otopark etmekte problem yaşıyoruz.
Üst geçit, trafik, aşırı rahatsız olurum. Özellikle üst geçit, alt geçitlerde.
Yalova merkeze geldiğimde rahatsız olduğum tek şey şu an ara sıra havası.
Şu anda yapılacak olan seçimlerde dolayı kurulan standlar yürümeyi engelliyor. Bir de seçim araçlarının devamlı gürültüsü.
Küçük olması, gençler için böyle gezecek yerlerin, olanakların az olması.
Özellikle ilk günden beri buranın çok pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani her türlü mesela tatlı, yemek kültürleri olarak çok pahalı.